O Ses Türkiye Çapraz Düellolara hepiniz hoş geldiniz. Farklı takımdan yarışmacılar karşı karşıya gelecekler ve O Ses Türkiye'de çeyrek finale çıkacak yarışmacıları sizler belirleyeceksiniz. Yani artık bütün sorumluluk seyirci düşüyor. Bunu hatırlatalım diyelim. Evet, hazırsak O Ses Türkiye Çapraz Düellolar başlıyor.
Al göğsümden yaş.
Evet, Elif için oylamamız başlamıştır. Bol şans diliyoruz. Senin yerini alıyoruz ve Aysu sahnede.
Vallahi Elif Ezgi'nin yeri bende özel. Buna hep bence uykusuz geceleriyle, bebek geceleri uyumuyor çünkü. Provalarda da çok yorgun. Ona rağmen ve bir çocuğu daha var. İnşallah yolu da açık olur.
Siz de bizim için öylesin.
Mısınız arkadaşlar? Takımından Elif oluyor. Tebrik ediyoruz Elif'ciğim.
Oley! Saadet, senin güzelliğin için bir alkış alsa. Alıyorum sana. Bir söylemek istedim şöyle bir.
Çok çok teşekkür ediyorum. Senin kalbinin güzelliği o. Çok çok mersi.
Söyledim sustum.
Çok sağ ol.
Söyledim sustum.
<laughs> Evet Aysu, hazırsan soruyorum senin için.
Ya.
Işık için oylamaya başlayabilirsiniz.
Vallahi süper. Çok iyi şarkı seçimiydi bence. Bed of Roses çok iyiydi. Seviyor, o yüzden seçtin. Eşim burada mı? <laughs> Evet.
O şanslı.
Vallahi süper. Ben Işık'ı çok tebrik etmek isterim. Sanırım en güzel performansım buydu O Ses Türkiye. Çünkü bu aşamada zaten bütün yarışmacılar gerçekten sevdikleri şarkıları söylüyorlar sahnede.
Başlamıştır. Puanlayabilirsiniz. Bol şans diliyorum Yusuf'cum.
The one leader to impressive.
Seda Sayan'ın takımından Emre için oylamamız başlamıştır.
Üçünüze de böyle daldık gittik yani. Enteresan. Çok güçlü yarışmacılarımız. Bu aşamada çok belli ediyorsunuz hepiniz. Evet. Gerçekten ben çok beğendim.
Artık seyircimize kalmış bir şey.
Evet, sonuçlar belli oldu. Üçünüze de bol şans diliyorum, başarılar diliyorum.
Haydi bakalım.
Hanım. Çok memnun oldum.
Bizler de Gürkan için oylamamız başlamıştır.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Ya Allah seyirci düşünsün şu anda.
Evet. <laughs> Doğru.
Hiç istemezdim böyle bir şey yani. Üçü de.
Ve gerçekten üçünüz de bence hak ediyorsunuz geçmeyi.
Evet.